Herkese merhaba. İyi akşamlar dilerim. Az önce bir problem oluştu. O yüzden canlı yayını kapattım. Tekrar açtım. Hoş geldiniz hepiniz. Hoş geldiniz. Kendimce yine yazdığım bir şeyi sizlerle paylaşacağım inşallah. Hoş geldiniz hepiniz. Bugün öyle ufak bir şey yazdım kendimce yine. Ve onun üzerinden belki içimden geçenleri söylerim diye düşündüm. Şimdi yazdığım şeye odaklanıp onu okuyayım. Hesap kitap. İnsan kendine dahi yalan söyler. Korkularıyla yüzleşmekten imtina eder. Faydası olacakmış gibi. Kaçan kovalanırmış. Hissediyor musun peşinden koşanları? Görüyor musun ardından hızlıca depar attığını sandığın şeyleri? Zararın neresinden dönersen kârmış gibi saydıklarını. Peki biliyor musun? Öğrendiğini zannettiğin onca şeyin hesabını. Saydıklarını not ettiğin defter artık kitap olmadı mı? Hepimiz belki de böyle hesap kitaplar yaparız. Kaçtıkça kovalanırız. Kovalandıkça kaçarız. Tabii ki bunu sadece bir sevgili olarak düşünmeyelim ya da herhangi bir ilişki olarak. Düşüncelerimizden kaçtıkça onlara tutulmaz mıyız? Duygularımızdan kaçtıkça onlara tutulmaz mıyız ey dost? Söyle bana. Hepimiz aslında bu yolda belki de ruh olarak bütün duyguları, bütün düşünceleri, bütün yaptırımları, bütün yapamadıklarımızı, yalanı, dolanı, doğruyu, mutluluğu, huzuru, güzelliği, iyiliği, kötülüğü, aklınıza gelebilecek her türlü ikiliği, her türlü duyguyu, düşünceyi, hareketi, eylemi, aklınıza ne gelirse Hepsini bir şekilde ruh olarak belki de yaşayacağız. Ama bu dünyada, bu bedende, ama belki de yine bu dünyada, farklı bir bedende, belki de oralarını çok bilemiyoruz. Bilmek de zorunda değiliz aslında. Birçok söylenti var. Belki enerjisel olarak birçok noktada e, ruhumuz bir şeyleri biliyor. Ama bu bedende, bu var olmaya geldiğimiz seçimlerimizle yaratacağımız olasılıklar dizisini yaşadıkça bir şeyler öğreneceğiz. Önceden öğrendiğimiz ruhumuzun bildikleriyle burada yaşadıklarımız birleşecek ve bunun devamı gelecek. Bunu bilemiyoruz. <laughs> Dolayısıyla şu anda altta yazılanlara çok fazla odaklanamıyorum. Akıştan, içimden gelenleri aktarıyorum tarafınıza. Kusura bakmayın ama hepiniz hoş geldiniz ve teşekkür ediyorum hepinize. Dolayısıyla yani o ruhumuzun bildiği, şimdiye kadar bildiği neler varsa onlarla bu hayatta ben Buket Atli olarak bedenlendiğim şeyler birleşecek ve onlarla devam edeceğiz bu hayata. Ne öğrenmemiz gerekiyorsa ya da ne öğrenmeyi istiyorsak, hangi sınavlara, sınavlardan geçmemiz gerekiyor ve onlara tabi olmak istiyorsak ya da olacaksak onları yaşıyor ve gidiyoruz. Bazen diyoruz ki çok da takılmamak lazım. Ama takılıyoruz. Bunları düşünmemem lazım. Düşünüyoruz. Peki ne yapacağız o zaman? Biz bu hesabı, kitabı nasıl yapacağız? Yapmalı mıyız ya da? Bilmiyorum. Kalbinize sorun. Her kim ne diyorsa desin, ben de dahil, Ayşe de, Fatma da, Ahmet de, Mehmet de dahil. O söylenenleri dinleyin, alın, sorgulayın, araştırın, analiz edin, kendi süzgecinizden geçirin. Kalbinizden onlar aksın, ruhunuzda birleşsin ve özünüze sorun. Özünüze sorarak bu hayatta ilerleyin. Ben mi? Yani ben bunları söylerken her şeyi söylediğim, e, tamamıyla bütün her şeyi yapabiliyorum anlamına gelmiyor arkadaşlar. Hepimiz insanız. Hepimiz birçok yoldan geçiyoruz. Üzülüyoruz, ağlıyoruz. Bazen üzüldüklerimize niye üzüldük diye üzülüyoruz bir de üstüne. Çok garip değil mi? <laughs> Neyse yani gerçekten çok garibiz.
Hem güzeliz hem garibiz. Ama her ne olursak olalım o halimizle tam ve bütünüz aslında. Hayatta mükemmelliği arıyoruz belki bazılarımız. Mükemmel diye bir şey yok. Bunu kabullenmek gerekiyor. Hani hesap kitaptan bahsettik ya, işte dedik ya, yazdığımı okudum. İnsan kendine dahi yalan söyler. Korkularıyla yüzleşmekten imtina eder, faydası olacakmış gibi. Yüzleşelim korkularımızla. Ya illa şu anda düşündüğümüzde hemen böyle işte korktuğumuz bütün her şey böyle bize patır patır gelecek gibi düşünmeyelim. Patır patır falan gelmeyecek. Zamanla gelecek. Vaktimiz geldiğinde gelecek. Her birimizin kendi vaktinde gelecek. Belki işte o bir kere şöyle bir, bir ışık şurada yandığı anda sonra devamı zaten bir şekilde geliyor. Önemli olan nokta her anımızı bilinçli bir farkındalıkla yaşamak. Bu öfke ise öfkeyi, mutluluksa mutluluğu, üzüntüyse üzüntüyü, ağlamaksa ağlamak, huzursa huzur. Her ne yaşıyorsak o anda işte onu gerçekten farkındalıkla yaşıyor olmak. Su içerken gerçekten su içmenin farkındalığı. Duş alırken duş almanın, o suyun bütün vücudunuza dokunuşunu hissetmek gibi o anları yaşamak. Hangimiz bunu tamamıyla yüzde yüz yapabiliyoruz? Biliyoruz ama bazen yapamıyoruz. Bu da çok normal. Kendimize çok yüklenmenin de bir gereği yok galiba. Ben artık çok da çok da şey yapmıyorum yani. <laughs> Anladınız siz. Öyle deriz ya. Çok da takılmıyorum her şeye. Üzülmem gerekiyorsa üzülüyorumdur. beş dakika sonra niye üzüldüm diye üzülürüm belki. Belki bir şeye çok mutluyumdur. Seviniyorumdur, havalara uçuyorumdur. Ama belki on dakika sonra o havalara uçtuğum şey beni bambaşka bir diyara götürecek ve çöküşümü yaşatacaktır. Bilmiyorum ki. Bilemiyoruz. O yüzden her ne oluyorsa o anda işte o anların tadını bilelim demek o yüzden var. Anı yaşamak demek böyle bütün gerçekliklerden savrulup hani böyle gereksiz böyle aşırı pozitif pozitif olacağız. Aa ben çok iyiyim, çok güzelim. Öyle bir dünya yok. <laughs> Yani yok. Ben şu an gülüyorum ama hani e, son zamanlarda örnek veriyorum yaşadıklarım kendime göre. Herkesin kendincedir zaten. Yani özellikle Ağustos ayında yaşadığım şeyler gerçekten hiç kolay değildi.
Ama ben çoğuyla dalga geçmeyi bildim. Ha bu, bunu Ayşe Fatma bilecek diye bir kaide de yok. Ben de zamanında bilmiyordum zaten. Yani hepimizin bir şeyleri bilmek için ya da bilmemek için zamanı var belki de. Bilmiyorum. Ama e, ben iki bin yirmi üç yılında ayağım, ayak bileğim kırıldı. Ve ayak bileğim kırıldığında e, o an, yani gerçekten hiç beklemediğim bir an, e, akşam hastaneye gittim çünkü ortopedist ancak şehir hastanesinde bulunuyor. E, ameliyat olabileceğimi o anda öğrendim. Yani bir kırıkla gidiyorsun ama alçıya alınacak hadi güle güle değil de hiç beklemediğim bir anda belki ameliyat olacaksın. Neyse uzatmayayım, ameliyattan yırttık. Ama ben o ayak ya iki ayda belki iyileşse de kırık başka problemler olduğu için altı ay boyunca gerçekten yattım, yürüyemedim, topalladım. Ama hastanede işte acildeki o alçıya alınma ve ameliyat olmayacağımı öğrenme mevzumdan sonra hafta sonuydu. İki gün sonra hocaya görünmek için gittiğimde tek kontrole işte ameliyat olup olmayacağım kesinleşecek falan. Ben orada <laughs> tekerlekli sandalyedeyim. Ee, ve annem işte beni böyle ilerletiyor. Ee, hastanenin o koridor, uzun bir koridor, film çekilmek için gidiyorsun. Ve o koridorda böyle tablolar falan var duvarda. <laughs> Ben o tabloları falan <laughs> bakıyorum. Diyorum ki aa ne kadar güzel. Yani işte kim bilir bunu kimler yaptı bu tabloyu. Şu anda bir galeride olduğumu hissediyorum. İşte bu galeride şu anda geziyorum, dolanıyorum vesaire vesaire falan diye. Bir de onun videosunu çekip gülerek e, yakınlarıma falan gönderdim. <laughs> Yani dalga geçiyorum. Çünkü yapacak bir şey yok. Çünkü o ayak bileği kırılmış. Ayak bileği alçıda. Ne zaman iyileşecekse o zaman iyileşecek. Yani elbette ki e, acil şifalanmak niyetiyle dualarımı ederim vesaire. Elimden geleni yaparım, dikkat ederim. O ayrı bir mevzu. Ama bunun dışında o an ben o anı yaşadım. Ne güzel yürümüyorum. Tekerlekli sandalyedeyim. Annem beni ilerletiyor ve yani bu bir bakış açısı. Benim yaptığım çok güzel diye de söylemiyorum bunu. Gerçekten. Bunu söylüyor olmamın tek sebebi her an her şey olabilir hayatta. Ve biz o olanı olduğu haliyle nasıl görüyoruz? Nasıl bakıyoruz? Hangi açıdan bakmaya çalışıyoruz? Ne yapmaya çalışıyoruz? Bunlar çok önemli hayatta.
Üzülüyorsak da üzülüyoruzdur. Ağlamanın keyfine varın. Gülmenin keyfine vardığınız kadar ağlamanın keyfine varıyor musunuz? O ağlamanın bize kattığı güzellikleri görebiliyor muyuz acaba? Çünkü her ağlamanın bize kattığı güzellikler de vardır. Her gülmenin belki de bize kattığı fayda değil de zararlar. O yüzden bambaşka taraflardan bakmayı tercih ettiğimizde, bambaşka pencereler açıldığında bizim lügatımızda, işte o zaman belki de şu söylediğim hesap kitabı daha farklı yapıyoruz. Belki de o zaman kaçtıklarımız bizi kovalıyorken biz ondan kaçmamaya başlıyoruz ve karşısına dikiliyoruz. Diyoruz ki sen neden beni takip ediyorsun? Neden benim peşimden koşuyorsun? Vardır bir sebebi. Evet, belki de kısacası her şey boştur, bilemiyorum. Ben her şey boştur da diyemiyorum. Her şey doludur da diyemiyorum. Benim bakış açım böyle. Yani birçok yönden bakmayı tercih ediyorum bu hayatta. Çünkü her şey boş diye baktığımda belki bir şeyin dolu tarafını görmem gerekiyordur. Ama onu göremiyorumdur. Bilemeyiz ki. Ha, yani o an göremeyebiliriz. Sonra görebiliriz belki. Fark etmiyor. Ama her şey boş diye bakmak da bence biraz gerçeklerden kaçmak gibi oluyor. Şimdi evet, hayatta belki her şey enerjidir. Biz de enerjiyiz. Görünmez bağlarla şu an birbirimize de bağlıyız. Ee, her şeyin de bir anlamı var evet, ama her şeyin de bir anlamı var diye böyle ona da takılı kalıp aa bu acaba niye oldu gibi böyle psikopatvari bir şekilde böyle her şeye takılı kalmak da belki e, iyi değil. Ee, ama böyle hiçbir şeyde bir, bir şey aramamak da iyi değil. Yani dengeyi bulmak, dengemizde olmak, o nötr halde olmak belki dengeyi bulmamızı daha kolay sağlar. Hatta bugün e, bir konuyla ilgili bir danışanım e, bana bir mesaj attı ve e, ben işte iş yerimde şöyle şöyle bir olayı gördüm dedi. Bununla ilgili e, sizin de düşüncelerinizi merak ettim hocam dedi. Elbette ki ben bir aracı olarak ancak içime düşenleri karşıdakine aktarabilirim. Yine en iyisini onun kalbi bilir. Ancak ben de kendimce, kendi bakış açımdan ona söylediğim şeyler, evet bu kişi bunu bunu yapmış olabilir ve siz o yaptıklarını tasvip etmiyor olabilirsiniz. Fakat o da bunun kendi yolu ve kendi dünyası. Biz onu bir kenara bırakalım.
Kendimize bakalım. Biz bu olayla karşılaştık. Bu olayı bir ayna olarak alalım. Biz nerede, ne zaman, kime aynı davranışları ya da benzer davranışları yaptık ki bunu görelim diye evren bizim karşımıza o aynayı çıkardı. Ve sonra ardından payımıza düşeni alalım. Eğer bunun, yani bu yaşadığımız olayın, karşılaştığımız durumun zararlı, kötü bir olay olduğunu düşünüyorsak bunun faydalarını yazalım. Bize olan katkısı nelerdi? Faydalı bir olay olduğunu düşünüyorsak zararlarını yazalım. Yani nötrleme yapacağız, tam tersini yapıp. Nötr bir hale geldiğimizde, yani yargısız bir bakış açısına geldiğimizde o zaman belki de bir şeyleri görebilmek, farklı farklı pencereden o duruma bakabilmek daha da mümkün olabiliyor diyebiliriz. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü e, her şey göründüğü gibi değildir. Belki hiçbir şey de <laughs> göründüğünün tersi değildir. Bunu bilemiyoruz. Ama önemli olan yargısız bakış açısından bakmak. Şimdi biz bazen aa bu bunu nasıl yaptı diyebiliyoruz örneğin. E belki bir yerde bir zamanlar biz de onu yaptık. Nereden biliyoruz? Belki bu hayatta ben Buket Atli olarak yapmadım ama belki ruhum biliyor. Ruhum başka bir yerlerde bunu yaptı. Ama biz gidiyoruz, kendimizin de yapmış olabileceği ya da yapabileceği bir şey üzerinden onun kötü olduğunu düşünüp o kişiyi gidiyoruz yargılıyoruz. Onun koşulları, onun durumları, onun zamanı, onun çevresi, onun oyu buyu şuyu neydi bilmiyoruz. Kimse de bizimkini bilmiyor. Dolayısıyla kimse bizi yargılamaya, yargılayamaz. Biz de kimseyi. Ha yargılayabilirsin. Yani yargılamaya devam edebiliriz. Ama bu bizim faydamıza olmayacaktır. O yüzden herhangi bir böyle aa bu nasıl oldu işte kötü, çirkin diye baktığımız herhangi bir şeye, ya o onun yolu, o ne istiyorsa onu yapabilir. Ama ben bu durumla niye karşılaştım? Ben bunu niye yargılıyorum? Bunun bana öğretmek istediği şey nedir diye bir bakabilsek belki de her şey çok başka olacak. Neyse ben herhalde konuşursam biraz daha konuşurum. Daha fazla konuşmak da istemiyorum yani. Yeterli bence. Az olsun öz olsun diyelim bugünkü konumuz. Bundan sonrasında da gerçekten Bu yayınlarımı sıklaştırmayı düşünüyorum. Sıklaştırmak derken işte haftada bir gün böyle yayınlar yapalım. Bundan sonra günü netleştireceğim. Çarşamba mı olur, perşembe mi olur bilmiyorum ama yazdığım yazılarda, paylaşımlarımda vesaire bunu görmüş olursunuz. Merak edenler bekler, buluşuruz. Ben tekrardan ilk başta yazdığım kısa yazımı okuyarak kapanışı da onunla yapmak istiyorum. Herkese şimdiden iyi akşamlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hesap kitap. İnsan kendine dahi yalan söyler. Korkularıyla yüzleşmekten imtina eder. Faydası olacakmış gibi. Kaçan kovalanırmış. Hissediyor musun peşinden koşanları? Görüyor musun ardından hızlıca depar attığını sandığın şeyleri? Zararın neresinden dönersen kârmış gibi saydıklarını. Peki biliyor musun? Öğrendiğini zannettiğin onca şeyin hesabını. Saydıklarını not ettiğin defter artık kitap olmadı mı?